Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız F on B M W beş yirmi aracımızı gördüğünüz gibi LLumar A T R on beş ile güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Müşterimize hayırlı olmasını diliyoruz arkadaşlar. Müşterimiz bu sayede hem sürüş konforunu hem de klimadan direkt tasarruf edecek yazın. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.